8 Şubat'ta Kızıl Gezegen'e ulaşan NASA'nın Mars'taki keşif aracı Perseverance, Kızıl Gezegen'in atmosferinden aldığı karbondioksidi oksijene çevirmeyi başardı. Peki bunun anlamı ne? Mars yeni bir dünya olabilir mi? Astrofizikçi Doktor Selçuk Topal ile Kızıl Gezegeni konuşacağız. Günaydın sevgili Selçuk Topal, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz umarım.
Gayet iyi, çok teşekkür ediyoruz. Güzel haberler var. Şimdi Mars'taki haberler o kadar hızlı ve önemli bir şekilde ilerliyor ki sık sık sizinle birlikte olmamıza neden oluyor bu. Tekrar hoş geldiniz, iyi pazarlar diyerek Mars'ta oksijen üretiminin insanlığın uzay yolculuğu açısından nasıl bir öneme haiz olduğunu sormak istiyorum.
Evet, evet.
Yeni bir çığır açar mı bu?
Kesinlikle, çünkü öncelikle uzayda yayılmak isteyen insan için haliyle siz roket yakıtında bir ateşleme malzemesi olarak oksijen kullanıyorsunuz. O nedenle önemli. Tabii daha da önemlisi insanın soluyabileceği bir şekilde oksijen molekülünü üretmek. Bunu başardılar. MOXIE yani büyüklüğünü merak ediyorsa insanlar tost makinesi kadar bir şey aslında. Küçücük bir teknoloji testi aslında bu. Saatte 10 gram kadar bir oksijen üretmesi planlanıyor ki normal bir insana bakarsanız bir yetişkine sanırım ortalama 15-20 gram oksijene ihtiyaç duyuyor saatte eğer egzersiz vesaire yapmıyorsa. Şimdi buradaki teknolojinin test edilip olumlu sonuç alındıktan sonra insan hemen düşünüyor. Ya bizim zaten gezegende küresel ısınma sorunu var.
Hı hı.
Yani karbondioksit düzeyi sürekli artıyor. Acaba buna da bir çözüm olabilir mi diye düşünüyoruz haliyle. Olabilir, teknik olarak bir sorun yok. Ancak buradaki sorun sanırım şu, biz şu an kullandığımız, o elektrik üretmek için kullandığımız ki çünkü Moxie'nin kullandığı sistem elektroliz yöntemi, yani bir elektriğe ihtiyacı var.
Hı hı.
Ve 800 dereceye kadar ısınıyor. Sonra elektroliz, yani elektrik akım vasıtasıyla molekülleri bileşenlerine ayırıyorsunuz.
Hı hı.
Basit olarak böyle bir işlem yapıyor orada. Şimdi dünyada bunu yapabilir misiniz? Tabii ki yaparsınız. Ancak sorun şu, siz elektrik üretmek için fosil yakıt kullanacağınızdan, yani genelde yaptığımız bu, karbondioksit yayacak atmosfere ama siz o aletle karbondioksitten oksijen üretmek isteyeceksiniz. <laughs> Yani o nedenle biraz sorun var şu an elektriğin üretim yolunda. Yani yeşil enerjiyle elektrik üreterek aynı sistemi dünyada uygulayabiliriz ileride. Ancak şu an sorun ne? Biraz pahalı.
Hı.
Ekonomik olarak çok ekonomik bir şey değil. Bu yapılabilecek bir şey değil. Yani gerçekten büyük miktarlarda Oksijen üretelim, bu küresel ısınmaya böylece çözüm bulalım derseniz şu an ekonomik değil. Ancak bundan 10 yıl sonra muhtemelen 10 yıl içerisinde Mars'a daha büyük MOXIE benzeri cihazların gittiğini göreceğiz ve daha fazla miktarda oksijen üretildiğini göreceğiz.
Hı hı.
Bu da tabii ki hani güneş sisteminde yayılan insanoğlunun, ki bizler tabii günlük yaşantımızda başka sorunlarla uğraşıyoruz ama insanlık kümülatif olarak bir şekilde uzayda yayılmaya devam ediyor ve sizin az önce sorduğunuz gibi hani buradan insanlığın yararı nedir? İşte her uzay görevinde aslında insanlığa bir yararı var. Yani düşünün, buradaki teknolojinin gerçekten ucuz bir şekilde yapılabildiğini düşünün dünyada.
Hı hı.
Sizin o zaman yani atmosferdeki karbondioksit artışını artık dikkate almanıza bile gerek yok, eğer buna bir çözüm üretebilecekseniz. O nedenle muhteşem bir teknolojinin testi olarak görüyorum bunu.
Harika. Tabii bir yandan da dedim ki çok hızlı gelişmeler var ama sanki çok daha hızlı gelişmeler olmalı gibi bir algı da söz konusu. Çünkü Elon Musk bu Mars konusunda en uçuk fikirleri olan ama aynı zamanda en önemli adımları atan bilim insanı demeyeceğim ama açık fikirli bir insan olduğu kesin.
Evet. Evet.
Şimdi onun o kadar kısa bir vadesi var ki çok kısa bir vade koydu Mars'ta yaşam için, insanlığın Mars'a taşınması için, Mars'ta kolonileşme için. 2030 mu 2040 2030 dedi zannedersem. Şimdi bu kadar kısa bir süre içerisinde söz konusu olabilir mi böyle bir şey? Şimdi oksijen konuları da konuşulmaya başladı artık. Ne diyorsunuz?
Evet. Yani şu an mesela ekranda döndüğü gibi böyle kapalı yaşam alanları kuralım gibi bir şey 2030 yılında olacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Elon Musk'ın ve işte Virgin Galactic, işte Blue Origin, bunların yararı şu oldu. Yer yüzeyinden sonuçta belli bir kütledeki cismi uzaya çıkarmak pahalı. Onlar sayesinde bu ucuzladı. Yani ekonomik olarak bu ucuzladı. Artık işler daha ucuz yapılıyor. Yani özel sektörün bu işe girmesinin en büyük artısı bu oldu. Ancak dikkat ederseniz 5.66 gram, işte 10 grama yakın oksijen üretti MOXIE ve bilim insanları çok sevindi.
Hı hı.
Çünkü böyle şeyler, yani ileride siz şu an görsellerde döndüğü gibi bir depoda tonlarca oksijeni, ki birkaç ton oksijene ihtiyacı var mesela bir Mars görevi için sadece bir astronotun, onun orada üretilmesini sağlamak için yapılan bu çalışma da çok sevindi. Çünkü küçük küçük ilerler bu işler ve 2030'a kadar siz eğer Mars'ta gerçekten yaşam kuracaksınız, orada insanların soluyacağı oksijene ihtiyacınız var. Yani bunu yapmış olmanız gerekiyor. Dünyadan taşıyamazsınız bunu.
Hı hı.
Taşıma suyuyla değirmen dönmez gibi o işler olmaz. O zaman bunun demek ki oksijen üretelim biz, gerçekten kapalı yaşam alanları kuralım Mars'ta diyorsanız Oksijen üretimi ve MOXIE'nin bunu başarmış olması muhteşem bir şey. Şimdi bu özel yatırımlarla belki hızlanabilir bu süreç.
Hı hı.
Belki SpaceX dahil olacaktır. Çünkü eğer gerçekten Mars'a gitmiyorsa, gitmek istiyorsa böyle şeylere dahil olmak zorunda. Belki hızlanacaktır ama 2030-2040'lar bana aşırı derecede optimistik geliyor. Yani inanılmaz derecede optimistik geliyor. Ben 2050'den önce ciddi anlamda hani 4 kişilik bir mürettebat için küçük bir kapalı alan oluşturulması gibi şeyleri konuşabileceğimiz zamanların 2050 olacağını düşünüyorum. Yani 2040-2045'ten sonra olacak gibi düşünüyorum.
Hı. Evet, tabii bir yandan da şöyle düşünüyorum. Tarih hep hayalcilerin, hedef koyanların önüne engel çıkarmış. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam Jules Verne 1869 yılında ya 1867 ya 1869 yılında tam hatırlamıyorum. Ay'a Seyahat kitabını yazıyor ve Ay'a Seyahat o zaman söz konusu bile değil. Bu kitap yayınlandığında işte ne uçuk bir kitap, nasıl fütüristik bir kitap, nasıl olasılık dışı bir kitap diyorlar. Ama tam 100 sene sonra insanoğlu ayak basıyor. Onun için şimdi Elon Musk diyorsa vardır bir bildiği <laughs> diye de bir yaklaşım sergilemek istiyorum.
Evet.
Ama tabii siz çok daha iyi biliyorsunuz astrofizikçiler olarak bunun nasıl gerçekleşebileceği ve hangi adımların atılması gerektiğini öncesinde. Şimdi size bir soru soracağım. Sizce Mars'ın imparatoru kim?
<laughs> Mars'ın imparatoru.
Evet.
<clears throat> Yani şu anlamda mı soruyorsunuz? Mars'a en çok yatırım yapan insan kim diye mi soruyorsunuz? Yoksa orada
Yok, direkt Mars'ın imparatoru kim diye soruyorum size.
Mars'ın imparatoru kimmiş Mars'ın imparatoru?
Hemen söyleyeyim. <laughs> Ne diyor bu kız diyor şimdi. <laughs> Bir astrofizikçi.
<laughs> Evet, biraz devre yandı.
Bu <laughs> bilmediğim yerden sordum. Elon Musk. Elon Musk geçen gün kendisini Mars'ın imparatoru ilan etti. Üstelik de Twitter'da biyografisine ekledi bunu. Mars'ın teknoloji, işte Tesla'nın kurucusu Mars'ın imparatoru olarak bir de böyle biyografisine de ekledi. Onun için şimdiden eğer böyle hayalleri <laughs> olanlar varsa Elon Musk'ın karşısına çıksınlar.
O zaman şunu mu anlamak? O zaman orada parlamenter bir sistem olmayacak. Direkt imparatorluk mu, krallık mı olacak acaba Mars?
Vallahi ben bunu hiç anlamadım. Ben de onu demokratik böyle kooperatif bir halde yaşamayı seven biri zannediyordum. Meğerse imparatorlukmuş. Bence Star Wars'tan etkilenmiş olabilir mi birazcık?
Olabilir kesinlikle, muhtemelen öyle. <laughs>
Tabii çok önemli ve çok açık zihinli bir iş adamı ve bu kadar zeki olunca böyle farklı farklı şeylerle de insanların göz önünde olmayı seviyor bu tarz insanlar. Peki biz realiteye dönecek olursak eğer, şimdi ilk aşamada Perseverance 5 gram oksijen üretti. Nedir bunun anlamı?
Yani şöyle, Perseverance üzerindeki cihazlardan biri işte MOXIE içeride kalıyor.
Evet.
Yani ana gövdenin içerisinde kendini yalıtımlı bir şekilde koruyacak şekilde tasarlanmış. Çünkü aşırı ısınıyor ve tabii Perseverance'da zarar vermesin diye. Şimdi bu teknolojinin test edilmesi dediğim gibi 5.6 gram 10 gram planlanıyordu. Yani saatte 10 gram üretmesi planlanıyordu aslında ama 9 deneme daha yapacaklar.
Hı hı.
Önümüzdeki bir Mars yılı içerisinde ki bir Mars yılı yaklaşık 687 dünya günü. Yani önümüzdeki iki dünya yılı içerisinde 9 deneme daha yapacaklar. Ve oradan aldıkları bilgilerle bunun biz bundan sonraki Mars görevlerinde ki biliyorsunuz Perseverance'ın amacı neydi? Oradaki kayaç örneklerini alalım, kapsüllere koyalım. Bundan 10 yıl sonraki başka bir görevle onu alalım. Oradan düşünün, Mars yüzeyinden ilk kez bir roketin havalandığını göreceğiz belki bundan 10 yıl sonra. O roketle malzemeler, Mars malzemesi direkt olarak dünyaya gelsin. Şimdi 10 yıl sonraki görevde muhtemelen başka bir MOXIE versiyonu görebiliriz.
Hı hı.
Ben göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi bundan 1,5 yıl önce yine NASA'da bir ekip karbondioksitten direkt olarak oksijen ürettiğini de söylemişti başka bir yöntemle. Şimdi ona dair çalışmaları da hızlandıracak bir şey. Yani sonuçta olumlu sonuç aldılar. Şimdi teknoloji testleri yapıyor biliyorsunuz. Biri helikopterdi. Onda başarılı oldular. Diğeri de buydu. Bunda da başarılı oldular. Yani güzel şeyler bunlar. Hepimiz için güzel şeyler bu arada.
Peki bir insanın kızıl gezegende hayatta kalabilmesi için bir dakikada kaç gramlık bir oksijene ihtiyacı var?
Sanırım saatte 15-20 gram. Yani bu MOXIE'yi tasarlayan insanlar da öyle söylüyor. Hani şimdi siz şimdi vücut sıcaklığı da önemli.
Hı.
Hareket edip etmiyor olmanız da önemli. Ona göre çünkü bir çalışma var mesela ciğerlerin tükettiği oksijen miktarı da değişiyor haliyle.
Hı hı.
Ancak dinlenme halinde 15-20 gram saatte sanırım bir astronot oksijen ihtiyacı var.
Hı.
Saatte 15-20 gram. Oradan hesaplarsanız <clears throat> bir Mars görevinin de <clears throat> pardon 3 yıl süreceğini düşünürseniz minimum, yani bu tonlara ulaşabilir bir astronot.
Hı. O zaman ama bu MOXIE sayesinde dünyadan <clears throat> oksijen götürmeye gerek kalmayacak.
Tabii öyle bir düzeye gelirse harika olur. Düşünün siz devasa bir MOXIE yaptınız. Bunun çünkü 10 ila 100 katı büyüklükte bir şey düşünüyorlar ileride. Onu koyduğunuzu düşünün Mars yüzeyine. Kendisi güneş panelleriyle enerjisini alıyor, elektriğini üretiyor ve atmosfer zaten biliyorsunuz Mars atmosferinin %95'i, 96'sı karbondioksit. Yeterince malzeme var oksijene dönüştürmek için. Oradan alıp sürekli oksijen depoluyor belli konteynerlarda. Yani bu ilerideki Mars görevleri için kesinlikle yanınıza belki hani oksijen almayacağınızı gösteriyor. Eğer uzun süre kalmak istiyorsanız.
Fakat şimdi tabii şöyle bir şey var. Benim aklıma takılan konu, eğer Mars'ta yaşam olursa insanlar 35 yaşında hayatlarını kaybedecekler.
Oradan buraya tehlikeli bir şey gelirse...
<laughs> Şöyle, şimdi bir Mars yılı iki dünya yılına eşdeğer olduğu için dünyada ortalama yaşam süreci dünyada 70 sene desek, Mars'ta 35 sene, 35 yaşında ortalama insan hayatını kaybedecek.
Doğru. Evet. Marslı yaşına göre doğru. Yani orada evet doğru.
Marslı yaşına göre 35 yaşında.
Yani çünkü Mars'ın biliyorsunuz eğim açısı dünyaya çok benziyor. Gün süresi dünyadan sadece 40 dakika uzun.
Aynen.
Mevsimleri var Mars'ın da. İşte su buzu var vesaire. Atmosferi dünya atmosferinin %1'i ancak dünyaya çok benziyor. O nedenle dünyanın ikizi diyoruz da. Ancak o Mars yılı anlamında. Mesela ben gittim 35 yıl boyunca olmasam dünyada haliyle 35 yıl boyunca yokum ama Mars'a göre bakarsanız o yaklaşık 17,5 Mars yılıdır orada olurum.
Evet.
Hani evet doğru öyle bir şey yapabiliriz belki.
Aynen. Aynen. Mars yılına göre 35 yaşı, işte Mars'ta mesela konuşuyor olsak insan ömrü ortalama ne kadar desek 35 yıl olur bu matematikle.
Mars yılı. Doğru.
Ama tabii bunu konuşmak için acaba 100 seneye mi 200 seneye mi ihtiyaç var bilemiyorum. Belki daha bile fazla, değil mi?
Minimum 50 yıla ihtiyaç. Yani minimum 50 yıla ihtiyaç var diye düşünüyorum ben. Minimum.
Minimum 50 yıl, değil mi? Minimum.
Evet, evet, evet.
Yani 2030'da Mars'ta koloni biraz hayal gibi. Bu arada Perseverance'ın diğer çalışmalarından da biraz bahsedelim istiyorum.
Evet.
Ne durumda şu anda Mars'ta çalışmalar? Bir helikopter uçuşu gerçekleşti. Bu helikopter uçuşu da son derece önemli.
Evet.
İlk olarak yansıtıldı ama ilk uçuş değil aslında bu, değil mi? Daha önce de uçuş gerçekleştiğini...
Şöyle kontrollü olarak belli bir plan çerçevesinde böyle bir helikopterin başka bir gök cisminde, dünya dışındaki başka bir gök cisminde yüzeyde seyahat yaptığını ilk kez gördük.
Hı.
Bunu 4 kez yaptı.
Hı hı.
Sanırım dün ya da 2 gün önce dördüncüyü gerçekleştirdi. Biliyorsunuz ilkinde sadece yükseldi ve alçaldı. İkincide yükseldi, kendi ekseni etrafında döndü.
Hı hı.
Yani temel hareketler, bir çocuk nasıl yürümeyi öğrenmeye çalışırsa o da basit hareketler yapıyor. Burada zorluk şu, Mars atmosferi dünya atmosferinin %1'i kadar incecik olduğu için. Mesela şurada kuşların siz havada süzüldüğünü görürsünüz kolaylıkla şu an pencereden baksanız ama Mars'ta bunu yapamaz. Bunu yapabilmek için inanılmaz hızlı bir şekilde kanat çırpması lazım.
Hı.
O nedenle helikopter de, oradaki minik helikopter normalde dünyadaki helikopterlere kıyasla 10-15 belki 20 kat daha hızlı dönmek zorunda servanesi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu başardılar, bunu test ettiler. Sonra üçüncü uçuşta biraz daha sağa sola gidelim, birkaç metre onu başardılar. Şimdi dördüncü uçuşta ise ki tek uçuşta, yani her bir uçuşta 90 saniye havada kalması planlanıyordu ama 120 saniye kadar havada kaldı ve yüzlerce metre bir mesafede uçuş gerçekleştirdi. Şimdi bunun güzelliği şu, Bizler ileride sadece Mars için değil, mesela Jüpiter'in uydularını biliyorsunuz Avrupa'da, işte Enceladus'ta Satürn uydusu hayat olduğunu düşünüyoruz yani.
Hı hı.
O uyduların yüzeyinde uçabilen uzay araçları yaptığınız zaman oradaki su gayzerlerinin içinden geçerken gerçekten canlı olup olmadığını test edebilecek örnekler toplayıp dünyaya getirebilecek konuma geleceğiz.
Hı hı.
Mars için konuşursak gezegen üzerinde uçan daha büyük helikopterler belki göreceğiz ve o rover'ın gidemediği yerlerde o her tarafa gidebilecek ve bilimsel araştırmaları daha hızlı yapabilecek. Yani bu mobiliteyi arttırıyor ve biliyorsunuz insanlığın en büyük sorularından biri evrende yalnız mıyız?
Hı hı.
Belki bu helikopter benzeri uzay araçları sayesinde bu sorunun yanıtını ben 20-30 yıl içerisinde sanki maksimum bulacağız gibi düşünüyorum.
Hı.
Çünkü yani Europa ve Enceladus iki ana hedef, Mars, yani en azından olmadığından daha fazla emin olacağız önümüzdeki 20 yıl.
Neden Mars çalışmaları yapılacağına? Şimdi NASA'da Avrupa üzerine çalışan çok fazla isim var. Bunu çok iyi biliyoruz. Yani odak aslında farklı yaşamlarla alakalı Avrupa, bir uydu. Neden Mars missionları yerine, Mars hedefleri yerine Avrupa'ya hedef konulmuyor? Avrupa'ya gönderselerdi mesela Perseverance gibi bir uzay aracını.
Şöyle, şimdi tabii Mars'ın yine %1 de olsa minicik de bir atmosferi olduğu için bu size inişte kolaylık sağlar. Yani daha kolay olur.
Hı hı.
Onun dışında Europa ve Enceladus için tabii ki görevler, projeler var ama bildiğim kadarıyla yüzey aracı gibi herhangi bir proje yok ancak o gayzerlerden geçebilecek şekilde tasarlanan projeler, araçlar var. Yani belli gruplar vardır uzay ajansları içerisinde. Birisi Mars'a odaklanmıştır, diğeri Dünya'ya odaklanmıştır, diğeri Güneş'e ve biliyorsunuz Jüpiter ve Satürn gerçekten uzaktalar. Yani Mars en yakın konumda 50 milyon kilometre, işte maksimum 350 milyon kilometre ötede olabilirken Jüpiter 650-700 milyon, Satürn 1,5 milyar kilometre ötede.
Hı hı.
Burada mesafeler de önemli ancak insanlık Satürn'ün uydusu Titan, biliyorsunuz dünya gibi atmosferi yoğun ancak tabii ki bileşim çok farklı.
Hı hı. Hı hı.
Ona bile uzay aracı indirdi. Birkaç dakika hayatta kalabildi ancak uzay aracı indirdi. Yani bunlar olabilecek şeyler dünya dışı yaşam çalışmalarında ve biz yani gerçekten önümüzdeki 20 yıl inanılmaz gelişmeleri bekliyor uzay anlamında diye düşünüyorum. Acayip heyecanlıyım. Umarım yaşar ve görürüz yani.
İnşallah. Ben de çok arzu ediyorum şu uzay çalışmaları ile ilgili böyle radikal gelişmelerin ben yaşarken açıklanmasını ve bilgi sahibi olmayı bu konuyla ilgili.
Evet.
Çünkü büyük bir muamma ve Önemli çalışmalar var bazı şeylerin çözümü açısından.
Yani sadece şunu düşünün, dünya dışı canlı bulunduğunu düşünün şu an. Başka bir gezegen.
Ortalık birbirine girer.
Yani bakteri formunda olsa bile canlılık, insan o zamanken evrendeki yerini sorgulaması lazım aklı başında insan.
Hiç fark etmez.
Değil mi?
Aynen.
Yani çünkü insanlık tarihine baktığınız zaman mitolojiden bugüne hep kendini özel bir yere koymuştur.
Evet.
Belki o koltuk biraz sarsıntıya uğrayacak. Yani önemli keşifler bunlar.
İlla böyle bildiğimiz Hollywood'un bize dayattığı yeşil uzaylılar değil ama sadece bir bakteri formunda bile ya da tek hücreli bir canlı formunda olsa bile yeterli bizim için.
Tabii.
Önemli olan sadece uzayda bir canlının hayatta kalabildiğini bilmek.
Kesinlikle.
İşte bunun için çalışmalar sürüyor ama bir taraftan Mars'ta nefes almak mümkün mü diye merak ediyoruz. Mars'ın yüzeyi nasıl? Mars'ın işte o katmanının altında hala akışkan nehirler falan, bunlar hep soru işaretleri.
Evet.
Şimdi Perseverance hangi deneyleri yapacak? Sırada hangi deneyler var?
Şimdi Perseverance kendi belirlediği kayaç örnekleri belirleyecek.
Hı hı.
Görevi uzun sürecek haliyle kayaç örnekleri belirleyip onlardan örnek toplamayı planlıyor. Bu örnekleri kendisi tabii ki yürüyen bir laboratuvar.
Hı hı.
Kendisi önce test edecek, sonuçları dünyaya gönderecek. Ancak asıl önemli olan bir örneği gerçekten dünyaya gelmesi ve orada onu birebir analiz etmeniz. Bence Perseverance'ın hani birçok teknolojiyi test ediyor. İşte helikopterdir, MOXIE'dir vesaire. Onun dışında en önemli şey bu dünya dışı canlılık anlamında Mars'ta gerçekten en azından yüzeyde bir canlılık olup olmadığının yanıtını daha net bir şekilde önümüzdeki 2 yıl içerisinde vereceğiz ve bu muhteşem bir şey.
Peki dünyadaki karbondioksitten MOXIE'nin yaptığı sistemle oksijen üretmek de mümkün mü?
Evet, mümkün. Yani mümkün, bu yapılabilir. Ancak az önce de bahsettiğim burada ekonomik olarak şu an fizibilitesi yok. Yani bunu yapabilirsiniz ama pahalı olur. Yani şöyle diyeyim, bunun için harcadığınız para <clears throat> ürettiğiniz oksijen karşısında oksijen çok az olur.
Hmm.
Yani çünkü siz elektrik üretmek için fosil yakıtı kullanacaksınız.
Hmm.
O zaten atmosfere karbondioksit salacak ama sizin amacınız atmosferdeki karbondioksitten oksijen elde etmek.
Hı hı.
Şimdi o nedenle temiz enerji biliyorsunuz pahalı, yatırım gerektiriyor, bayağı bir yatırım gerektiriyor. O nedenle insanların, özellikle iş insanlarının ya da hükümetlerin buna pek yanaşacağını zannetmiyorum. <laughs> Yanaşsaydı zaten şu an küresel bir kriz yaşamazdık iklim anlamında diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani yapılabilir bir teknoloji ancak şu an pahalı. Tercih edileceğini zannetmiyorum.
Hı.
Peki Mars vebası ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Evet.
İnsanlardan bir de Mars vebası uyarısı geldi. Bazı araştırmacılara göre kızıl gezegenden alınan örneklerin dünyaya getirilmesi yıkıcı bir pandemiye neden olabilir. Bu endişeye katılıyor musunuz ve Mars vebası konusunda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, bunun olması için öncelikle Mars'ta canlılığın olduğunu kabul etmiş oluyoruz. Yani gerçekten orada bir şekilde bir organizmanın hayatta kaldığını varsayıyoruz. Şu anki bu gerçekten olasılığı düşük. Hani çok yüksek bir olasılık değil.
Hı hı.
Ancak biliyorsunuz ünlü astronom 90'larda vefat etti Carl Sagan da astrobiyoloji üzerine çalışıyordu zaten.
Hı hı.
O da mesela bu endişelerini dile getirmişti. Hani Mars'tan gelecek kayaç örneklerinin içerisinde dünya ile hiç hani dünyada gerçekten bu Covid'den belki daha beter bir şekilde pandemiye neden olacak bir mikroorganizma var mıdır? İşte bahsettiğiniz bilim insanları dünyaya gelmesin, önce bir ayda dursun, ayda bakalım, ayda inceleyelim falan gibi hani öneriler getirdi vesaire. Ve bildiğiniz gibi tüm uzay filmlerinde zaten böyle korkunç senaryolar vardır.
Hı hı.
Bir yaşam formu bulunmuştur Mars'ta, sonra insanları öldürmeye başlamıştır vesaire. Yani biraz da paranoyaz bu konuda sanırım. Ancak ben şu an biliyorum ki dünyada birçok zararlı virüs laboratuvarlarda test ediliyor. Belli bir korumanın içerisinde.
Hı hı.
Bu da böyle bir organizma bulunduğu zaman zaten gerekli önlem alınacaktır ve incelenecektir. Ve sonuçta o organizmayı etkisiz hale getirecek yollar da bulunacaktır. İnsanlık üstesinden gelecektir ama insan bir de şey olacak, yani Mars'ta sen canlı bulduğuna sevinemeyeceksin belki o gün geldiğinde. Çünkü o canlılığın sana zarar verip vermeyeceğini de bilmediğin için.
Hı
Ancak yine de hani canlılığın bulunması bence burada en önemli nokta, ona odaklanmamız lazım. Çünkü canlılık bulunursa eğer bu bizim aslında başka yerlerde de hayat kurabileceğimiz ya da evrende yalnız olmadığımız, yani aslında yaşamın zannettiğimiz kadar evrende nadir bir şey olmadığını gösteren önemli bir şey olacak.
hı.
Yani o nedenle ben bu habere çok sevinirim ve eminim eğer kayaç örneklerinde bir şey bulunursa gerekli önlemler de alınacaktır. Yani ben bir sorun çıkacağını zannetmiyorum.
Belki bu sistemde, bu galakside değil ama belki Andromeda'da var. Onu bilebilmek ve bulabilmek veya keşfedebilmek için çok daha fazla zamana ihtiyacımız var.
Evet, evet. Ya da şunu yaparsınız. 4 milyar yıl boyunca hiçbir şey yapmaz beklersiniz. Zaten Andromeda bizim galaksiye çarpışacak ya bunlar. <laughs> O zaman yerinde incelersiniz. <laughs>
4 milyar yıl sonra Andromeda ile Samanyolu çarpışıyor mu?
Evet, çarpışacaklar. İki galaksi çarpışacak.
Çarpışacaklar. Ne olacak çarpışınca?
Çarpıştıkları zaman daha büyük.
Big Bang 2.
<laughs> Hayır, dışarıdan bakan başka zeki canlılar için muhteşem bir görüntü olacaktır. Tabii bu milyarlarca yıl sürecek bunun ölçeği. Yani günlük hayatta karşılaştığımız araba çarpması gibi anda olan bir şey değil bu.
Hı hı.
Milyonlarca, yüz milyonlarca yıl sürebilecek bir şey. Daha büyük bir galaksi olacak ve belki bizim yıldızımız galaksiden savrulup boş uzaya gidecek. Yani galaksisiz bir yıldız olarak kozmik denizde seyahat edecek. Şimdi böyle senaryolar da var.
Peki şimdi bir şey söyleyeceğim. Astrofizikçiler diyor ki hatta yeni keşfedilen şeylere göre, yeni keşfedilen bulgulara göre birbirinden uzaklaşıyor. Yani evren büyüyor, genişliyor. Evren büyüyüp genişlerken, ha bir dakika bir dakika benim cevabını hemen söyleyeyim diyor.
Evet.
Evren büyüyüp genişlerken nasıl çarpışma olacak birbirimizden uzaklaşırken?
Süper. Süper bir soru. Bunu yani büyük astrofizikçiler bile böyle anlatıyor anlatırken. Diyor ki galaksiler birbirinden uzaklaşır. Şimdi Edwin Hubble'ın 1920'de teleskobuyla keşfettiği şey şuydu. Daha uzaktaki galaksiler daha hızlı uzaklaşıyor. Aa, o zaman evren genişliyor. Evet, mantıklı.
Evet.
Evren genişliyor. Yani bilim camiasının %95'i en azından buna inanıyor. Bir sorun yok. Ancak burada önemli olan ölçekler. Evren genişlerken galaksi kümeleri genişlemez. Çünkü galaksi kümelerini bir arada tutan şey kütle çekim kuvvetidir. O kümenin bir kütle merkezi vardır.
Hı hı.
Mesela bizim galaksimiz Samanyolu, bizden biraz daha büyük galaksi Andromeda. Biz kendi kümemizin abileriyiz.
Hı hı.
Burada 50-60 tane küçük galaksi daha var bu kümede. Ancak bu kümenin kütle merkezi var. Ve her galaksi bu kütle merkezi etrafında bir yörüngede hareket ediyor. Ve bazen hareket ederken birbiriyle çarpışıyor. Andromeda ile Samanyolu çarpışacağı gibi. Yani galaksi kümeleri ölçeklerinde içerisinde etkili olan şey kütle çekimidir. Kümeler dışındaki uzayda etkili olan şey evrenin genişlemesidir. O nedenle evren genişlerken galaksiler genişlemez, galaksi kümeleri genişlemez, yıldız sistemleri genişlemez, siz ben genişlemeyiz.
Hı hı.
Çünkü bizim ölçeğimiz daha küçük.
Hı hı.
Eğer biz genişliyorsak muhtemelen aşırı karbonhidrat tüketimindendir. Onun dışında... <laughs>
<laughs> O da sayılmaz. O sayılmaz. O başka konu.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için sevgili Doktor Selçuk Topal, astrofizikçi.
Evet. Ben teşekkür